Dur. Son üç yıldır seni hep aynı döngüye hapseden şeyin ne olduğunu merak ediyorsan ve bunu öğrenmek istiyorsan bunu sakın kaçırma. Ve yirmi sekiz Kasım tarihini bir kenara not al. Çünkü bu tarih İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları için karmanın artık kilidini açtığı gün. Son üç yılda yaşadığın tüm duygusal acılar, kırıklıklar, işlerindeki durgunluk, bitmek bilmeyen belirsizlik. Bunların hepsi Satürn'ün Balık burcundaki sınavlarıydı. Mart iki bin yirmi üçte geçti ilk kez buraya ve o zamandan bu zamana adeta sabır testine tuttu hepimizi. Tekrar eden ilişkiler mi dersin, sonuçsuz emekler mi dersin, yoksa tıkanan para akışı veya boşa giden çabalar mı? İşte yirmi sekiz Kasım'da Satürn artık retrodan çıkıyor ve son kez Balık burcunda ileri hareketine geçiyor. Ve bu süreç otuz yıl boyunca bir daha yaşanmayacak. Ve özellikle bu tarih üç yıllık yükün kapanış kapısı. Bu döngüde neler yaşadın özellikle bu son üç yılda bir hatırla. Belki de zaten unutmaman mümkün değil. Aşk hayatına sürekli yanlış zamanda yanlış insan mı? Kariyerde sürekli çabalayıp çabalayıp bir türlü karşılığını alamama hissi mi? Sosyal çevrede kopuşlar, yalnızlık ya da sürekli bir sorumluluk yükü mü? Yoksa finansal alanda sürekli gecikmeler veya dengesizlikler mi? Artık ne yaşadıysan işte bu kısır döngü yirmi sekiz Kasım itibariyle kırılmaya başlıyor. Ve Şubat iki bin yirmi altıya kadar bu saydığım tüm burçlar, özellikle burada güneşi, yükseleni, ayı veya stelyumu olanlar, üç yılın karmik zincirini çözüp prangalarından kurtulup o yepyeni döneme adım atacak. Bununla birlikte ne mi olacak hemen söylüyorum. Aşkta ilerleme, çözülme, hatta yeniden doğuş enerjisi. Kariyerde tırmanış ve görünürlük, maddiyatta toparlama, ruhsal olarak hafifleme, kapanan kapıların ardından açılan yepyeni ve daha iyi yollar. Çünkü Satürn sınadığı yerden ödülünü daha fazla verir ve hiçbir zaman ödülsüz de bırakmaz. İşin sırrı şu, bu üç yılın dersini gerçekten aldıysan, yani öyle evde kös kös oturup şikayet edip hiçbir şey yapmamazlık yapmadıysan, artık o başaramadığın yerde başarıya, tıkandığın yerde akışa, kırıldığın yerde güçlenmeye geçiyorsun, hazır ol. Ve eğer sen de bu dönemin senin haritanda nerede kırılma yarattığını, hangi alanda üç yıllık yükün kapandığını ve iki bin yirmi altıya nasıl hazırlanman gerektiğini net görmek istiyorsan, hazır yeni yılda geliyorken kendine hemen yıllık öngörü analizi hediye al. Bunun için bana mesaj atman yeterli, hemen randevunu beraber organize edebiliriz. Yeter ki hayatının yeni döngüsünü doğru adımlarla başlat.